kırk yıla yakındır sanatla uğraşırım, müzikle uğraşırım. Sözü ve müziği bana ait olan yüz seksen iki tane eserim söz konusu MESAM'a kayıtlı. Aşağı yukarı ona yakında albümüm var. Ee, müziği sadece çalım anlamında, üretmek anlamında değil, aynı zamanda müziğin felsefesini, tarihini de araştırırım. Ta Springler'den başlayarak blues, caz, e, klasik müzikte halk tınılarının e, arar, araştırır, bulurum. Beethoven hakkında, Mozart hakkında, Haydn hakkında, Schubert hakkında araştırmalarım, makalelerim de söz konusu. Ne yazık ki ülkemde her şeyde olduğu gibi sanatta da araklama ve e, hırsızlık yükselen değer olmuş durumda. Bugünlerde gündeme damgasını vuran bir eser, Ben yoruldum hayat gelme üstüme diye arabesk sözlerle, sözlerle yazılan eserin melodik yapısı birebir benim eserimdir. Türkülere söyle, sılaya dönsün eserimden araklanmıştır. Müzisyen arkadaşlara ve dinleyicilere dinletiyorum. Kesinlikle hepsi aynı fikirdedir. O nedenle üretmek analık duygusu gibidir. Sanki çocuğum çalınmış gibi bir acı duyuyorum yüreğimde. Yasal olan bütün haklarımı kullanacağım. Ülkemde yargıya güvenmek istiyorum. Eğer ki yargı yolları tükense bile ta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar götüreceğim. Çünkü dediğim gibi bu benim çocuğumdur.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne.
Acının rengini gördüm gözünde, tutuştum yandım kendi közümde. İnan biliyorum Suçluyum işte, sen de oracıkta öldürme beni.
iki bin sekiz yılında müvekkilim Tunay Bozyiğit karma bir albümünde e, sanatçı Gülay'a okuttuğu Türkülerle Söyle Sıla'ya Dönsün adlı türküsünün yıllar sonra bugünlerde sanatçı Mümin Sarıkaya tarafından piyasaya sürülmüş olan ve herkesçe artık e, bilinen Hayat adlı eseriyle aynı olduğu iddiasıyla e, bana başvuru yaptı. Gerekli incelemeyi yaptım. E, iki eser arasında e, benzerlik olduğu net olarak gözüküyordu. E, bunun üzerine gerekli delillerimi toplayarak e, şikayetimi talimat doğrultusunda yaptım. Cumhuriyet Savcılığına başvuru yaptım. Ee, Özel bir T V'de Göç Zamanı adında e, bir dizide kullanılan e, bu eser e, milyonlara mal olmuştur. E, YouTube e, denen e, sosyal medya sitesinde de kırk milyon civarında e, tıklanma e, almıştır ve son e, yıllarda e, ender bir rekora imza atmıştır. Bütün bunlar değerlendirildiğinde e, bu eserin e, emekçisinin Tunay Bozyiğit olduğu göz önüne alındığında e, kimlerin haksız kazanç elde ettiği anlaşılmaktadır. Biz bununla ilgili e, bu dava sonunda e, maddi manevi tazminat davalarımızı da ikame edeceğiz ve e, uğramış olduğumuz maddi manevi zararların tazmini için gerekli mercilere başvuru yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ayrıyeten e, mahkemeden de T V'lerde ve diğer yayın organlarında izinsiz olarak kullanılan eserimizin yayınının kaldırılmasını talep ettik. Fikri ve Sınai Haklar Kanunu'nda bunun bir karşılığı vardır. E, kanunun yetmiş birinci maddesi e, bununla ilgili bir yaptırım öngörmektedir. Buna göre altı aydan başlayan ve beş yıla kadar e, istenebilecek cezai, cezai müeyyidelerle karşılaşması söz konusudur. Tunay Bozyiğit ömrünü müziğe adamış ve şöhret olmuş birçok türkünün de bestekarıdır. E, müzik dünyasında Seyduna olarak tanınmaktadır. E, bu anlamda e, gene aynı ismi taşıyan Hayat adlı eseri e, rahmetli Koyuncu tarafından meşhur edilmiştir. E, bunun dışında yüzlerce türküye e, emek harcamıştır. Tunay Bozyiğit maalesef e, bir müzik emekçisi olarak sürekli aynı muameleyle karşılaşmaktadır. Evvelce de bundan üç beş yıl önce de Selda Bağcan e, da kendisiyle ilgili bir eserini izinsiz kullanmıştı. Gene onun ismi de enteresandır. İsmi Hayat'tı. Davası sürmektedir.